Kendime kocaman bir karpuz dilimi getirdim. Aa, ama peçeteyi unuttum. Gideyim de getireyim içeriden.
Oo, burada karpuz var. Şimdi. Oh, karpuz da çok lezzetliymiş. Oh, kafam. Karnım da çok şişmiş. Annem hemen görmesin karnımı.
Evet, peçetemi de getirdim. Karpuzumu yemek için sabırsızlanıyorum. Aa, ne oldu benim karpuzuma? Bir dilim karpuzum vardı benim. Kim yedi? İnanmıyorum. Nereye gitti bu karpuz ya? Eminim buraya koyduğum ama. Bu karpuzu biri yemiş. Aa, Hulusi.
Evet.
Hulusi anneciğim, burada karpuzu gördün mü? Burada karpuz vardı.
Görmedim anne.
Görmedin mi anneciğim?
Allah ben görmedim.
Sen ne yapıyorsun orada? Ha, yastığına ne yapıyorsun?
<laughs>
Aa, Hulusi karnın kocaman olmuş anneciğim.
Anne ben yedim karpuzu.
Aa, sen mi yedin?
Evet. Anne ben gizlice buradan geliyordu. Onu yiyordu. Kayboldu.
Aa, <laughs> İnanmıyorum sana Hulusi. Ama karnın kocaman olmuş anneciğim. Bu karnı ne yapacağız biz?
Hep anne şeyini de yedim, kabuğunu.
Hii, kabuğunla birlikte mi yedin?
Evet.
İnanmıyorum sana anneciğim. Karnın kocaman olmuş. Bu nasıl inecek karnın?
Ellesene. Ellesene.
Bu karnın nasıl inecek senin?
<laughs>
<laughs> Ay, ay, gel.
Hadi.
Ne yapalım anneciğim? Neyse anneciğim, bu göbeği ne yapacağız ya? Balon gibi şişmiş. Spor yapalım mı anneciğim?
Evet.
Yoksa bu karın inmez. Hadi bakalım spor yapalım. Hadi zıpla biraz, zıpla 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 zıpla. Zıpla anneciğim zıpla. Aa, olacak gibi değil ya. Yere yat. Hulusi, yere yat. Mekik çekmen lazım. Çek mekik. Aa, o göbeğini nasıl çekeceksin? <laughs> Göbeğini kaldıramıyorsun bile anneciğim. Hadi çek bakalım. Ay, bu göbek inmez böyle. Ne yapacağız ya? Anneden habersiz yersen öyle olur Hulusi. <laughs> Anneciğim ne yapacağız? Olmuyor. İnmiyor karnın.
Doktora gidelim mi?
Doktora mı gidelim? Biraz daha zıpla Hulusi. Belki inebilir. Doktora gitmemize gerek kalmaz.
İniyor.
İniyor mu anneciğim? Bakalım inecek mi? Aa, inmiyor Hulusi ya. Olmuyor anneciğim. Aa, iniyor mu?
Zıpla Hulusi, zıpla zıpla. Aa, bakayım karnın inmiş mi? Evet, karnın inmiş anneciğim. Doktora gitmeye gerek kalmadı.
Evet.
<laughs>